Geçen bana başka bir kanalda sordular, bu ülkenin formülü şu ne? Bir ay sabredin, size formülü anlatacağım dedim. Şimdi benim formülüm şu. Mecliste 600 tane milletvekili var. Artı bakanlar var. Artı ülkeyi yöneten Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan var. Ben bir Kürt vatandaşı olarak meclisteki ve ülkeyi yöneten Karadenizler bu ülkeden gitmediği sürece, meclistekilerden bahsediyorum bakın. Meclisteki Karadenizler bu ülkeye gitmediği sürece bu ülkenin hayat boyu düzelme şansı yoktur. Bu ülkenin başına bir Kürt gelecek. Mecliste Kürtler ele alacak. Anca bu ülke böyle düzelir. Başka bir düzelme şansı yoktur. Tekrardan milli mücadelenin başlaması, milli ruhun gelmesi için de Selahattin Demirtaş'ın bir an önce cezaevinden çıkması lazım. Cezaevinden çıkan Selahattin Demirtaş'ın da bu ülkenin başına getirilerek bu sıkıntıları yok edeceğinden çok çok iyi bildiğim için irademizin tekrar geri dönmesini istiyorum. Benim konum ve arzum bu olacak. Bunu talep ediyorum. Buna halkın da saygıyla düşüncelerine taliplerimi bekliyorum ve beni özellikle desteklemelerini çok istiyorum. Bir Kürt bu ülkenin başına gelmediği sürece, bu bir Kürt bu ülkeyi yönetmediği sürece bu ülkeden bir şey olmayacak arkadaşlar.